Evet arkadaşlar, şöyle bir lobimiz yenilenecek. Bilginiz olsun arkadaşlar. Şöyle bir yeni lobi bizi bekliyor. Yeni güncellemede hediye bir lobi güncellemesi olacak arkadaşlar. Şöyle bir avatarımız var. Şeyde Royal Pass'ta verilen avatar. Şöyle bir güzel avatara sahip olacağız. Böyle yavaş yavaş size göstereyim arkadaşlar. Güncelleme tarihinde arkadaşlar en sonda size söyleyeceğim. Ve m11 Royal Pass ne zaman gelecek en sonda size belirteceğim arkadaşlar. Şöyle videodan bu arada arkadaşlar anlatım yapıyorum. Kendim çekimim değil. Zaten kolay kolay m11 Royal Pass ödüllerini kimse çekemez. O yüzden herkes genelde alıntı yapıyor arkadaşlar. Şöyle bir Royal Pass ödülü olarak arkadaşlar sağda gördüğünüz gibi bir tane destansı kıyafet var. Tahminimce 50 seviyede verilecek arkadaşlar bu destansı kıyafet. Zaten başka türlü seviyede vermiyorlar. İnşallah bir kafalığı da olur da böyle destansı kıyafetlerimize iki tane parça ekleriz. Şöyle bir tane efsanevi kıyafetimiz var. Başlarda verilen kıyafetlerden bir tanesi olacak. İlk seviyede verilecek bir efsanevi kıyafetimiz var ama göstermiyor. Sol tarafta bir tane kaskımız var arkadaşlar. Bu arada bunlar ilk görüntüler arkadaşlar. Gelme ihtimali %50 oranda gelecek yani. Gelmeme ihtimali de var. Bilginiz olsun. Şöyle bir solda iki kulaklı bir kaskımız var arkadaşlar. Güzel bir kask gibi görünüyor. Şöyle de arkadaşlar uçak kaplamamız var. Uçak kaplaması güzel. Kırmızı uçak kaplamalarını çok beğeniyorum. Arkadaşlar beğeniyorum yani, güzel oluyor. Bu da gelme ihtimali var arkadaşlar. Şöyle bir molotofumuz var. Molotofları bayağı beğeniyorum arkadaşlar. Bombadan daha güzel oluyor. Çünkü genelde çok az molotof çıkıyor. Bazen sandıklarda çıkıyor. RP'de gelsin abi. Şöyle de bir süslememiz var arkadaşlar. Çanta süslemesi. Şöyle güzel bir çanta süslememiz gelecek arkadaşlar. Şöyle bir Scar desenimiz var arkadaşlar. İhtimal gelme ihtimali var yani. İnşallah gelir. Güzel bir Scar'a benziyor. Yeni moda, yeni güncellemeye benziyor aslında. Gelebilir de. İnşallah gelir arkadaşlar. Böyle bir güzel bir Scar desenimiz var. Ben beğendim arkadaşlar. Vallahi gerçekten hani Godzilla Scar'ına benziyor. O siyah biraz ama. Şöyle bir M16'mız var arkadaşlar. Sağ tarafta görünüyor. Desen olarak, kaplama olarak gözüküyor ama sağ tarafta Royal Pass olarak belirlenmiş arkadaşlar. Güzel bir M16 kaplamamız mevcut arkadaşlar.
Evet, diğer kısma geçelim. Meraktan çatlıyorum şu anda arkadaşlar. <laughs> Meraktan dört gözle bekliyorum açıkça söyleyeyim size. Şöyle yeni gelecek olan hediyeler nasıl olacak? Şöyle bir UMP desenimiz var arkadaşlar. Bu ücretsiz olacak. Büyük ihtimalle sadece Royal Pass açanlar değil, diğer arkadaşlar da yararlanacak bu Royal Pass silah deseninden. Şöyle bir UMP desenimiz olacak. UMP desenimiz de güzel. 11. sezon yazıyor. Şöyle bir kıyafetimiz var arkadaşlar. Kıyafetimiz de baya güzel. Önceki videoda da gördüm. Bunun gelme ihtimali çok yüksek. Bilginiz olsun. Hani başlarda bir seviyede verilen kıyafetlerden biri olabilir. Şöyle RP sandığımız var arkadaşlar. RP sandığımızda bayağı destansı kıyafet var. Tabii ki bunların hepsi gelecek mi bilmiyorum ama bunlardan bir tanesi gelmesi garanti. Şöyle bir destansı siyah kıyafeti beğeniyorum ben açıkçası. Diğerleri zaten geniş açıdan geniş bir kıyafet olduğu için kullanmayı tercih etmiyorum. Şöyle bir araba, Dacia arabamız var arkadaşlar. Bu arabalardan bir tanesi gelir %100. Şöyle 3 tane toplamda araba oldu. Zaten Dacia'nın şu mor olan rengi gelirse UAZ'ın da diğer rengi gelir. Şöyle bir tavşan kıyafetimiz var arkadaşlar. Bu RP sandığında gelecek büyük ihtimalle. Hani şu jetonlarla aldığımız sandıklar var ya, burada onunla açılan RP sandıkları olacak. Bu da bu ödüller de bunlar olacak arkadaşlar. Şöyle bir AK desenimiz var. Şöyle bir bomba, M16 ve tabii ki de güzel bir M416 desenimiz var. Bunlar gelme ihtimali yüksek. Yani çünkü bir sürü seçenek sunmuş burada arkadaşlar. O gelmezse diğeri gelir. Diğeri gelmezse diğeri gelir yani. Sezon 2 maskesi geliyor. Bilginiz olsun. Sezon 2 maskesi arkadaşlar. Bakın şurada sezon 2 maskemiz gelecek arkadaşlar. Herkese hayırlı olsun diliyorum. Şu anda şöyle de bir avatar var arkadaşlar. Büyük ihtimalle M12. Aynen tahmin etmiştim. M12 ödüllerinde olacak bir avatar arkadaşlar. M12 Royal Pass'ta verilecek bir avatar. Çok güzel. M12 Royal Pass ödüllerini de gösteriyorsa bu videoda bayağı yararlı bir video olmuş açıkçası. Benim de videom öyle olacak o zaman. <laughs> Evet arkadaşlar, şöyle bir kıyafet var ama kıyafet gerçekten güzel. Bunun mor kıyafeti de var biliyorsunuz. Ama biraz tabii ki de genelde açık, bayağı açık alanda sizi kolay bir şekilde karşı düşman vurabilir bu kıyafetle. Sevmiyorum bu kıyafeti ama şu an görünüm olarak tabii ki de güzel görünüyor.
50 seviyede gelecek M12 Royal Pass ödülü olacak arkadaşlar bu kıyafet. Yani ihtimal. Bir tane de tabii ki de Kaptan Happy seti var. Kaptan Happy seti ne olduğunu bilmiyorum. O da gelecek Royal Pass olarak çantalardan bir tanesi böyle olabilir arkadaşlar. M12 bu arada bu anlattığım. M12, M11'e geçtim. M12 Royal Pass ödüllerinde anlatıyorum arkadaşlar size. Şöyle bir sis bombası var arkadaşlar elimizde. Sis bombası baya güzel. Ben seviyorum sis bombası. Bomba dışında hepsini seviyorum arkadaşlar. Şöyle bir çanta süslememiz var arkadaşlar. Şöyle bir Kar 98 desenimiz var. O çok güzel. Vallahi Kar 98 çok güzel arkadaşlar. Ki zaten önceki videolarda böyle bir Kar 98 gelecek diye belirtmişlerdi. M12'de ama şu anda değil. Tabii ben bu başlığı arkadaşlar M11 Royal Pass ödülleri olarak atacağım. M12 Royal Pass ödülleri atar mıyım bilmiyorum. Şöyle bir avuk deseni. Wow. Çok şık duruyor. Çok beğendim. Çok beğendim arkadaşlar. Güzel, güzel bir avuk desenimiz var. Gerçekten bu iki sezon, önümüzdeki iki sezon çok şanslı bir sezonumuz olacak. Şöyle arkadaşlar M12 birinci seviye kıyafetimiz bu şekilde olacak. Efsanevi kıyafet. Candle Alert seti. Şöyle bir tavamız mevcut. Tava yani Royal Pass'ta mı gelir bilmiyorum ama gelecek diye bir bildirim geçilmiş arkadaşlar burada. Şöyle bir bedava Winchester setimiz kaplamamız olacak. Ne seti ya? Her şeye set set demeye başladım. Şöyle bir Winchester kaplamamız olacak. Winchester kaplaması bayağı şık görünüyor. Şöyle bir emojimiz olacak. İki tane emojiyi gösterdim arkadaşlar. Şöyle M12 Royal Pass sandığı arkadaşlar bu şekilde olma ihtimali var. Yine aynı şekilde keşke bütün destansları koysalar da destansı çıkartma olasılığımız yüksek olsa. Ama tabii ki de öyle olmuyor arkadaşlar. 3 tane setten bir tanesi çıkacak. Şöyle bir motorumuz var. Eskiden Royal Pass ödüllerinde verilen bir motordu arkadaşlar. 13. sezonda hatırlıyorum çünkü almıştım. 13. sezon kıyafetleri tabii ki de bu sandığımızda mevcut arkadaşlar. Baya güzel ve şık görünüyor. Güzel bir araba. Beğendim bu arabayı. Önceden almak istemiştim ama alamamıştım. Maalesef şansa göre çıkıyor bazı şeyler. Yapacak bir şey yok. 14. sezonda kıyafetlerimiz ve M416 mevcut. Güzel bir M416. Genelde herkeste var bu M416 arkadaşlar. Şu çantada kırmızı çanta genelde herkeste var. 14. sezon ödülleri, 13. sezon ödülleri bizi M12 sandığımızda, RP sandığında bekliyor arkadaşlar. Bilginiz olsun.
Yani ya 13 ya 14. sezon hediyeleri olacak arkadaşlar. Tavamız da çok şık görünüyor. Şöyle bir paraşütümüz var. Şöyle bir AK'miz var. Şöyle bir 4. sezon bunlar bu arada. 4. sezonu da eklemişler. Tabii ki de sadece araba, AK ve gibi gibi şeyler.